Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz ve muhteşem bir Leona oyunuyla tekrar karşınızda olmayı düşünüyorum, hayal ediyorum, umut ediyorum diyoruz ve videoya başlıyoruz. Şimdi buraya tıkladıysak ve videoyu izlemek için YouTube'a girdiysen ve karşına beni bulduysan çıkma, bakalım neler olacak. Çünkü bugün işe gitmeme kararı aldım. Bugün dedim ki dinleneyim, durayım evde, hem biraz video çekeyim edeyim hem de vücudum dinlensin dedim. Ve evdeyiz. Bayağı zaman olduydu izin yapmayalı, kendime izin vermeyeli. <laughs> Yani kendi işinin patronu olmanın bir yandan iyi bir yandan kötü halleri var işte bu şekilde. Evet, geçelim oyunumuza. Biraz önce oyun bozuldu. Bozulmadan önce Amumu vardı. Aslında Amumu'yla birlikte şey yapmak isterdim, kapışmak. Çünkü Amumu Leona şeyinde o koridoru en çok etkileyenlerden birisi ADC'nin Amumu'ya yakalanıp yakalanmaması. Thresh biraz bizi counterlıyor. Gerçekten iyi bir Thresh. Yani bir Pyke iki de Thresh'in karşısında Leona ile oynamaktan nefret ediyorum. Kendi adıma söyleyeyim. Çünkü Pyke gittiğime pişman ediyor. Evet. Yani Thresh oyununda birazcık şey yapmamız lazım. Level farkımızdan dolayı yedik bu daya. Önce dalan olmamak gerekiyor. Çünkü E ile gittiğim zaman beni geri itiyor. Q attırtmıyor. Sonra Q atıp beni kendine doğru çekip dayak yememe sebep oluyor. <coughs> Bu <coughs> Özür diliyorum. Boğazım biraz rahatsızlandı herhalde. Konuşamadık. Yani koridorda savaşı biz belirleyeceğiz herhalde. Yani ben en azından savaşmam, hani savaşı başlatmam lazım. Herhalde. Şöyle bir tane daha pot içeyim. Hani yüksek canımız olsun. Sen de bir yat.
Ah be. Ya çok iyiydi ama olsun, hiç önemli değil. ADC'mizin aldığı 2 kill. Yani Thresh orada öyle beklemenin bir anlamı yoktu yani. Yani yine de Leona'yız. Bir tane kristal aldık. Yakut kristaliymiş. İsimleri yanlış biliyoruz ya da eksik biliyoruz diyelim. E dostum, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Koridora doğru giderken sen de şöyle biraz ya şu kanalımız ilk attığım 2 gün 9 tane abone geldi. Sonraki videolar hiç abone gelmedi ya. Neden böyle oldu ki? Nerede hata yapıyoruz? Konuşma yapımızda mı yoksa başka bir şey de mi bilemedim. Tamam, haklısınız. Kulaklık vesaire falan yok. Laptop'tan yapmaya çalışıyorum ama bunu yapmak zorundayım. Bir de hani bu OBS, ondan sonra diğer yayın araçları vesaire falan, bunları çok iyi kullanmayı bilmiyorum. Düz mantık. Şimdi orada yakalansaydık sıçramız da yoktu. O yüzden çıktım. Hatır, at, hatırlamıyorum. Şimdi lan Thresh burada değilmiş ya. Şunu şöyle alalım. Şimdi neden ADC'ye pek gitmeyi sevmiyorum? Aslında doğru olan ADC'ye gitmek ama ben ADC'ye gidince support o sırada AD carry'imle uğraşıyor. Tutmadı. Şöyle bir pot içeyim. Yani biraz zor aldık ama yani Jinx daha şimdiden bu şekilde kayıtlarsa bizim AD carry'i bir tık sıkıntı ama hani öne geçmemizin faydaları var herhalde şu anda. Hemen koridoru hızlıca ittirelim, bir base daha koyalım.
Hadi atalım beyzim canım. Burada attırtmaz bizi. <clears throat> Şimdi ne alsak? Ayakkabıyı tamamlamak mı lazım? ADC, ADC, AD, AD, AD. Şunu alalım da. Hareket hızı lazım. Yani tut ya gerçekten hani şu en azından hani bu orta şeyi tutuyor ya ucu. Şu yandaki o ufak çizgi kısmı da değdiğinde en azından yavaşlasa çok OP olur o zaman da, değil mi? Leona zaten OP. Yani plate'i verdik işte, base'e atamadığımız, hızlı itemediğimiz için tahriple aldılar. Yani sıçran varsa senin bir şansın yok. Öyle açılmana gerek yoktu be ADC'cim. Artık şunlar içelim. Öyle zırt pırt base atmanın bir anlamı yok. Olaf alıyor mu? Alıyor. Gayet güzel. Gel. Evet. Leona böyle bir karakter işte. Adam iyi takip etti. Helal olsun. Vallahi yani kime adamlar anlamıyor girip girmeyeceğimizi. <clears throat> Gel. Gel. Buraya gel. Gel kankam. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Bunların totemi olma ihtimali yüzde kaç? Bekle. <laughs> Yani bu kadar basit. Çalı pusu. Yani öyle ADC nereye atlıyorsun ki sen? Niye atlıyorsun? <laughs> Anlamadım ki kankam. Yani ne gerek yok. Gelme öyle. Leona var lan karşıda. Zaten kasamadın. 5 seviye kaldın. Şurayı adama ittirmesine yardımcı olalım.
Lan, verseydin onu iyiydi bana ya. E biz bir plate daha alırız. Hatta kuleyi mi alıyoruz? Anlamadım. Gel. Burayı görmüyor herhalde. Bana biraz sıkıntı. <clears throat> Bana bir tık sıkıntı ama tekrar sinsi bir yılan gibi. Gitmeyeceğiniz değil mi? Bekle. Bekliyoruz. Çıkma. Gel buraya. Gel. Abi adam. <clears throat> Gel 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 gel. Geleceksin. Bak istiyorsun. Sen de istiyorsun, açık konuş, susma. Bana ne bana ne. Yani manam yok daha. Manam yok. Mana yok kanka, mana yok. Tamamdır. <clears throat> Bekle. Bekle bekle bekle. Çok easy bir koridor oldu. Leona böyle. Yani hani altın tepside sunuyor adama killerini. Ama o çalıdan çıkarken E'yi acemice attığımı ben de farkındayım. Yapacak bir şey yok oraya. Her lane kazandı. Erken bitiyor herhalde bu oyun. Yani 9 tane kili var. 2 tane item'ı bitirmiş adam. Yani ne yapabilir ki bu adam daha? <clears throat> Şimdi Jinx. Oğlum, kuleyi aldık. Ne yapalım?
Yo, ona ben öldüm de. Orayı biraz anlaşamadık. Kanka şeylerin geçmesini bekledim ya. Zhonya'sı varmış. Zhonya'yla da adam baitledi bizi kronometresi. My bad kanka. Taretlerin bitmesini bekledim vurmak için. Ay my bad değil aslında. Bizim ADC çok hızlı davrandı. Vurman lazımdı kuleye. Oy, at ultini kes işte. <laughs> Şöyle bir yudum meyve suyu alalım. Gel. Ya az önce kronometrem vardı. Şimdi neyim var kanka? Bir anlat. Etti mi on? Diyor Kai'Sa. E yani <laughs> ya bu şekilde yolda giderken <laughs> kil alıyoruz. Yapacak bir şey yok. Hemen base'imizi attık. Sonra devam ediyoruz. Bir tane daha şundan alsak mı? Alalım. Yani. Devam. Orada kule bana vurdu şeyde şurada. O yüzden biraz fazla canımız gitti. Dikenli yelekten kaynaklı olarak. Oğlum Thresh. Rahat durun lan. Dokunma ADC'me. Thresh. Geliyorum. Ama bazı abi bir keresinde Leona aldım. Karşımda Thresh vardı. Adam bir de AD kası, tamam mı? Kara hasatlı AD. Ya vuruyordu şıpollak diye böyle. Ne kanser olduğunu adam iyi oynuyordu ha. Ligi neydi bilmiyorum ama. Vayne.
Ah be, burayı oynardık. İlk başta. Yani yakaladığımı kesmemiz lazımdı orada bizim. Durdurulamıyor. E bitti. Oğlum bitti bitti. Hala. Hala böyle kayıtlıyım. Şey diyeyim derdindesin. Evet, kapatalım artık. Bu oyunu bu şekilde direkt YouTube'a sallayayım. Ee, ah be, tutmadı. Denedim ucundan. Yok la, ne satması. Biraz limitleri zorluyorum. O da oyunu kazandık diye. Kule altı dive'a giriyorum. Ne kadar tanklarım acaba diye. Zaten 1500 kuleden yemişim. Adamlar vurmamış ki. Ha, tarayıcı almadık. Tamam, şu ikinci kuleyi de alalım.
Yani daha ne kadar tanklayayım. Çok güzel tankladım ya. Çok efsane tankladım. Kendimi biraz seveyim. Yani bekledim kenarda. <laughs> Şöyle bir yudum daha meyve suyumu alayım. Adamda geri vites yok. Giriyor yani. Kule altı mı girdim? Böyle kafama SS attığını görmedim ya. Vayne vs Kai'Sa. Ya öldün kankam, zorlama ya. Ama zorlama derken o zaman çıkalım, şey yapalım, değil mi? Ah be. Bizim ADC öldü. Koruyamadık. Koruyamadım, koruyamadım, koruyamadım yar. Ya şunu ha, Leona dediğin girer ya. Bu gerçekten bu. Hani yanıma adam giriyor, neden girdin diyor, soruyor neden. Yani lan niye aldım o zaman Leona'yı? Nami'yi alıyorum, neden arkada durdun diyor. Yani çok komedi gibi davranıyorlar ya. Vallahi çok komedi gibi davranıyorlar.
Gel Baron'u alalım gel. Aynen gel. Direkt Baron'u alalım. Vur vur vur. Hiç gerek yok. Kayısı eritir zaten onu. Bu kadar basit. Hemen base'imize atalım. Ne alacağımızı da bilemeden AP'leri yoktu pek fazla ama yine de hani ya da yok ya. Ölümün öyle adamın zırhını alayım. AP'leri yok ya zaten deyip de bir şey için, Neeko için <clears throat> Oğlum bak, takımda 17, 2 de bende 19 tane kill var. 39'un şeyi bizde. Bay bay. Bu kadar basit. GG VP. Ver soru. Tamam. Oyun bu kadardı arkadaşlar. Elinize sağlık. Neyse. Oğlum hala direniyorlar. Helal olsun lan adamlara. Vallahi helal olsun. Hemen bir base atalım. Ya sur verirler diye düşündük ama vermiyorlar. Adamlar işkence çekmek istiyorlar demek. Ne yapak? Şu karışımdan bir tane alalım bari. Kankam böyle Leona'yla oyunlar çekeceğim. Yanıma böyle iyi bir ADC olursa Leona'nın AP'sini vesaire falan da çekmeyi düşünürüm. Tabii ki bunlar yüksek şeyler de çok zor. Yani AP'den alıyor ya bir hasardan böyle kara hasatı böyle zıbıllak diye ultiyi kafasından vurdururuz. Öyle düşüncelerim, hayallerim var. Yapar mıyız? Yaparız biz. Ama tabii ki destek her zaman önemli. Yani son bir fight ya deneyelim. Kule.
Jinx rahat dur. Jinx. Takıma bak. Herkesin toplasak, Tahm Kench'i saymasak bir adam canı yok. Bu kadar basit de. Elimize kolumuza sağlık diyoruz. Kendinize iyi bakın diyoruz. Ve öpüyorum size. Bay bay.